<laughs> I <Sayurida>. do <laughs> Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ sizlere hitap etmek üzere Değerli misafirler Zafer Partimizin birinci olağanüstü kongresine hoş geldiniz. Eğer özgür bir Türkiye'yi istiyorsanız gelin Zafer Partisi çatısı altında birlikte kuralım. Bu mücadeleyi birlikte verelim. Değerli Zafer Partililer, sevgili gençler. Hepinizin bildiği hikayeyi tekrarlamak istiyorum. Nasrettin Hoca hani gölün kenarında oturmuş, yoğurdu baklaşından çıkarmış. Göle döküyor, sormuşlar ne yapıyorsun? E, göle maya çalıyorum demiş. Hocam demişler hiç Göl maya tutar mı? Hoca demiş ya tutarsa. Şimdi hala Cumhur İttifakı'na oy vermeye düşünen arkadaşlar göle maya çalmaya çalışıyorlar ya tutarsa diye. Öte yandan Millet İttifakı altılı bir yamalı bohça. Oraya da oy vermeyi düşünen yurttaşlarımız var. Siz de göle maya çalmayın lütfen. Lehte ve aleyhte söz talebi olmadığına göre tüzüğümüzün yeni şeklini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, oy birliğiyle yeni tüzüğümüz kabul edilmiştir.